Videomuz burada devam ediyor. Aynı yerdeyiz. Böyle saklanıyoruz. Sobe, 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 sobe. Ondan önce sobeledim arkadaşlar.
Sobe Melek.
Çok havalı değil mi?
Ters tutuyorsun.
Biliyorum zaten kendim konuştuğum için öyle tutuyordum. Normalde öyle tutmuyordum. Ben konuştuğum için ben görüneyim diye öyle yapmıştım.
Arda abi ben çekeceğim.
Olur.
Tamam buyurun kaldığımız yerden buyurun.
Buyurun. 4 tur daha ya saklambaç saklambaç.
Yürü. Tamam Arda ben geliyorum bekle.
Sayayım mı?
Say!
Oğuzhan sayıyorum.
Nereye saklansam? Oradan ayaklarını.
8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Saklanıyorum. Ay.
Evet, Oğuzhan,
Evet.
saklanmış kadar.
Merhaba kamera. Bir yoruldum ben.
Güzel kamera Bırak Gülşen.
Hayda ya. Bak böyle sandım ya. Allah kahretsin.
Masaya oynayacağım mı saklambaç? Melek sobe.
Ben sobeledim.
Sen sobeledin beni. Yine koşsun daha sobelemedim. Oğuzhan sobe.
Ah. Ben buradayım.
Oğuzhan'ı bulmadım.
Ah be. Ben nereye gittiğini gördüm.
Harbi söylesene.
Ya Oğuzhan.
Ah be. Arda abi olabilirsin.
Şimdi kimi gördüm?
Ah.
Uzay.
Gibi. Ah.
Gitti kimi gibi.
Ah. Kaça kadar?
Arda abi
30.
Arda abi. Peki neyin var senin başka?
Bir tek güzel bir kalbim var.
Yok abur cubur neyin var?
Ya keşke olsa, yok ki. Para alsam yanıma söz alırdım.
Arda abi, Uğur böceği gördüm.
Taşıması böyle rahat.
Anaokulu arkadaşların arkasında. Anaokulu 2 misin?
Sabe.
Arda abi ikinci sınıfa gidiyorum.
İkinci sınıf, ben 3'e gidiyorum.
Uzay sabe.
Bak ben seni sobeledim zaten.
Bak. Şey çarpmaları öğrendin mi?
Ben mi ebeyim?
Arda abi.
Uğur böceği.
X.
Nerede?
Çarpmayı öğrendin mi?
Sobelemeyen. Ha?
Bak çarpmayı.
Az biliyorum ama.
Çok tatlı bakın.
Bir tane 2 4.
Doğru.
Efendim. Efendim. Geliyorum. Hadi sen beni sabele koş.
Arda abi. Gel bak. Bunlar var.
Bir tane verin. Bir tane, bir tane. Herkese ver.
Yok ben istemiyorum, sağ ol.
Ha, paylaştıralım hadi.
Tamam. Ya alamıyorum.
Paylaşmak güzeldir her zaman.
Bu ne? Alamadım ki.
Güzel ama koronavirüs var.
Alamıyor. Kırıntı kalmış. Dur bir. Dur bir buldum, bir tane var.
Hadi.
Ada yetişemiyorum.
Alamadı.
Bak iki tane varmış hem de.
Ne aldın mı?
Bir tane sana abi.
Ben de.
Bir tanesini Meleğe verelim mi bir tanesinde?
Şöyle al şunu sen.
Al.
Olur mu? Ben istemiyorum, Meleğe verelim.
Al.
Abi bakkala gideceksen bize bir tane de bisküvi alabilir misin rica etsem?
Ya sen niye her gün bak?
O zaman sonra alırız, olur mu? Oğuzhan'a.
Yok Arda ben sevmiyorum.
Oraya.
Sevmiyorum Arda ben. Ben Negro seviyorum anca.
Bir son sor.
Var mı? Bir şey diyeceğim, home yazmışsınız.
Doğduğumdan
Lazım.
Home. Üstünde home yazıyor Arda abi. Yani evim demek.
Melek sayıyorum.
Ne Arda? Burada yapayım sana şimdi.
Oynuyor musunuz?
Arda ben kameraman olayım mı?
Biraz hızlı olmamız lazım. Vaktimiz azalıyor.
Tamam. Başla.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Sakla menebe.
Sobe.
Ya Oğuzhan.
Al.
Poyraz gördüm. Sabe. Güzel sabe.
Sobe.
Melek nereye saklandı?
Beni sobeleyemedin çünkü dokunmadı.
Sabere hemen.
Melek nereye saklandı?
Melek şurada. Çimlerin oraya gidiyor.
Melek gördüm.
Neyse ben biraz dinleneceğim. Yakıt harcanaları.
Videomuz bu kadardı.